Ramazan otomatik pilottan çık biraz bak. Hayatta fırtınalar var, yağmurlar var, zorluklar var. Biraz kontrolü eline al dedi. Yani o eski Ramazan diyenlere bakıyorum. Yüzyıl öncekiler Ramazan'ı kastetmiyor. Kendi çocukluğundaki Ramazan'ı kastediyor.
Merhabalar, kitaplar ve diğer şeylere hoş geldiniz. Bugün yine değerli bir konuğumuzla bir aradayız. Kimle? Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok şükür sağ olasın. Nasılsınız?
Teşekkür ederim ben de.
Evet.
Hocam tabii sizle biz artık böyle Ramazan'ın son günlerinde bir araya geldik.
Evet.
Nevzat Tarhan'ın Ramazan'ı nasıl geçer? Yani normal zamanlardaki gibi yine bir yoğunluğunuz olur mu? Ramazan'a özel böyle ayırdığınız zaman dilimleri, yaptığınız farklı ritüeller, aktiviteler var mıdır?
Aslında çalışma temposu değişmedi. Aynı tempoda hastanede, üniversitede devam ediyor. Ama Ramazan'la ilgili bu sene ben daha önceki Ramazanlardaki daha çok iftar daveti aldım mesela.
Hmm.
Yani evdeki yakından bir iftara neredeyse zaman kalmadı. Artık kapattım mecburen. Bu daha önceki Ramazanlarda oldu ama bu Ramazan'da daha çok oldu artık. Bilemiyorum neden.
Hmm.
Yani bu şekilde oldu. Ramazan tabii önemli bir şey. İnsanın böyle insan kendini zayıf, güçsüz, çaresiz hissettiği zaman bir arayışa giriyor. Ramazan bu konuda insanın bu modernizm sorunlarında Ramazan biraz çözüm gibi gözüküyor gibi.
Hmm.
Şimdi çok da basın, medya talebi de çok geldi. Aynı şekilde.
Hmm.
Bu da ona bağlıyorum yani bir ciddi bir sosyal çürüme, bireysel çöküş yaşanıyor.
Hmm. Evet. Evet.
Bunun sonucunda da insanlar bir maneviyat arayışı, içsel arınma arayışı, bir huzur arayışı hissediyorlar. Ramazan'da bu iklimi sağladığı için yani bu konuda arayış olanlar bir Ramazan'a daha çok herhalde merkeze almaya başladılar diyebilirim yani.
Hı hı. Sizin alanınıza aslında tam da giriyor dediğiniz gibi Ramazan'ın da bu insan psikolojisi üzerine, tesirleri üzerine araştırmalarınız, okumalarınız, buna dair gözlemleriniz neler hocam?
Tabii <clears throat> Ramazan tabii sadece bir açlık, oruç değil. Kişinin kendini tanıması, bir hayatta moratorium ilan etmesi böyle. Dur, düşün, yeniden başla diyebilmesi için kişinin kendini analiz etmesi, Kendi doğrularını gözden geçirmesi ve hedeflerini, stratejilerini yeniden gözden geçirmesi için önemli bir ay oluyor. Hatta buna girişimcilikte %15 kuralı deniyor. Yani girişimci olan bir kimse yaptığı işin %15'ini yaptığı iş hakkında düşünmesi. Yaptığı iş hakkında düşünmesi. Bu da 12 ayın bir ayına denk geliyor. Yani bir insan rutinin dışına çıkarıp Ramazan'da ayrı bir rutin oluşturuyor insan. O rutinin içerisinde bir ritmini değiştiriyor. Yani bakış açı anlamını, olaylara yüklediği anlamı değiştiriyor. Kendisiyle hayatı yüklediği anlamı değiştiriyor. Ve bu aslında insanın kendini geliştirmesine sebep oluyor. İnovasyonda da şuna sebep oluyor. Kişi yaptığı işi büyütmesine, geliştirmesine, doğru kararlar vermesine sebep oluyor. Yani kişinin rutinin içinde boğuluyor insanoğlu çünkü.
Evet.
Yani otomatizm, hatta buna otomatik düşünce deniyor. Otomatik stereotipi deniyor. Aynı şeyleri yapa yapa artık otomatik pilot gibi yaşıyorduk. Ramazan otomatik pilottan çık biraz. Bak hayatta fırtınalar var, yağmurlar var, zorluklar var. Biraz kontrolü eline al dedi bize.
Eyvallah. Hocam bu hep her Ramazan'da olur ya. Ah nerede o eski Ramazanlar sözü böyle bir artık klişe haline de geldi. Siz böyle nerede o eski Ramazanlar diyenlerden misiniz yoksa her Ramazan'ı kendi ruhuna, havasına uygun yaşamayı?
Ben o eski Ramazan diyenlere bakıyorum. Yüzyıl öncekiler Ramazan'ı kastetmiyor. Kendi çocukluğundaki Ramazan'ı kastediyor.
Hmm.
Çünkü hepimizin çocukluğunda Ramazan %90 hep güzel geçmiştir. Çünkü evde tartışma azalmıştır. Çocuğa daha çok merhamet duygusu, şefkat duygusu, yardımlaşma duygusu artıyor. Bu ister istemez bunun ilk meyvesini çocuklar topluyorlar.
Evet.
Burada evde daha sıcak bir hava oluyor. Yani bir şey olacak ya sabır diyorlar mesela. Bu çocuk Ramazan günlerini özlemeye başlıyor mesela.
Mutlu çocukluk eşittir Ramazan gibi bir şey oluyor galiba.
Yani çok, çok büyük rolü var yani. Fırtınalı evliliklerde özellikle, karı koca geçimsiz olan evliliklerde Ramazan bir şeydir.
Bir kurtarmayı.
Sükunet dönemidir. Sükunet dönemidir. Çocuğun gelişen ruhuna da kalıyor, iz yapıyor.
Evet.
Anı biriktiriyor çünkü Ramazan'la ilgili. Sadece ailede değil, sosyal hayatta da anı biriktiriyor. Yani insanı insanı yapan çocukluk yaşında bütün hayatı boyunca biriktirdiği anılar, hayat senaryoları. O hayat senaryoları onun için şeydir. Yani o kişinin o senaryoları gözden geçirmesi, yeniden yazması. Yeni aktörler giriyor çünkü.
Evet.
Ramazan bu nedenle çocukluk dönemi de çoğu zaman olumlu izler bıraktığı için insan biriktirdiği şeyden fazla oluyor Ramazan olumlu.
Evet.
Çocukluk, o eski Ramazan derken kendi çocukluk zamanlarının Ramazan'ı kastediyorlar gibi düşünüyorum ben. Doktor yazısı gibi ama hiç okunmuyor.
<laughs> Hocam şimdi bu sene çok iftar daveti aldım. Diğer senelere göre dediniz. Aklıma şöyle bir şey geldi. Mesela Nevzat Tarhan'a desek ki biz, Nevzat Bey size bir iftar sofrası kurma şansı veriyoruz. Bu iftara davet edeceğiniz isimleri siz seçeceksiniz. Kimler olurdu o isimler?
Ben önce öğrencilerimi seçerim. Üniversitedeki öğrencilerimi. Bunlar seçerim. Çünkü onların çoğu yalnız burada. Yani öncelikle onların hakkı olduğunu düşünürüm.
Eyvallah. Peki bir de hazır Ramazan bayramı da geldi. Bu vesileyle size şey de sormak isterim böyle. Sizin unutamadığınız, tadı damağınızda kalan, hoş bir hatıra yaşadığınız böyle bir Ramazan bayram anısı, bayramınız var mı? Anlatabilir misiniz?
Ramazan tabii ben bütün şöyle düşünüyorum. Eskiden Ramazanlar mesela Kurban Bayramı'nda telaşlı geçerdi. Ama tatlı bir telaş şimdi düşünüyorsun hepsi. Ramazan Bayramı da aynı şekilde. Yani çocukluk dönemindeki Ramazanlarda şeydi yani bizim gerçekten en iyi kıyafetleri giydiğimiz. Yani dedem de Merzifon'da şeydi. Yani en varlıklı kişilerinden birisiydi. Yani üç tane benzinlik vardı, ikisi onundur.
<laughs>
Ondan gidip harçlık almak falan böyle. Ya mesela Ramazan çok şeydi yani çok çocukluk Ramazan olarak da bayağı heyecanlı geçiyordu.
Ne güzel. Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la bugün onun Ramazanlarını, Ramazan bayramını ve Ramazan'a dair o eski Ramazanlar meselesini konuştuk. Bir dahaki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.